Olanın Acem olana, Acem olanın Arap olana hiçbir üstünlüğü yoktur. İnsanlar bir tarağın dişleri gibidir. Ya eyyühen nas, veda hutbesini hatırlayın. Sizler bir tek anneden ve bir tek babadan dünyaya geldiniz. Hiçbirinizin yek diğerine üstünlüğü yoktur. Üstünlük ancak takva iledir. Öyle değil mi? Allah söylüyor bunu zaten, peygamberin söylemesinden daha doğal ne olabilir? İnne ekramekum indallahi etkakum. Tanışasınız diye, hani öyle. Oradan litearafudan geldik. Tanışasınız diye. Farklılık olmasaydı dedik, tanışmaya ne gerek var? Onun için Efendimizin hassasiyetlerini bir hatırlasanız. O hassasiyeti öyle bir sahabeye öyle bir terbiye haline getirdi ki en ufak kokusuna dahi izin vermiyordu. Nasıl izin versin? Neden Selman'a Selmanu minna min ehli beyti diyordu ki? Selman ne Arap'tır, ne Kureyşlidir, ne peygamberin akrabasıdır ama Selman ehli beytimdendir diyor. Selman İranlı bir adam. Düşünün. Ta İran'dan çıkmış, efendim Şam'da okumuş, Tarsus'ta okumuş, Ammuriye'de okumuş, bugün efendim Afyon yakınlarında bir yer. Ondan sonra oradan Allah Resulü'nün geleceği yeri kitaplarda görmüş. Oraya beni götürün diye tüm servetini satmış, bir kervana vermiş. Kervan yolda soyulmuş. Bunu esir etmişler. Efendim Taifli bir Yahudi almış. O da Medineli bir yakınına hediye etmiş. Medine'ye gelince vallahi benim kitapta gördüğüm yer Beynel Harreteyn, iki kayalık arası bu yer. Buraya gelecek peygamber demiş. Ve yıllar yılı orada köle olarak düşünün, bu bir dihkanın oğlu, yani bir reisin oğlu, İran'da bir reisin oğlu. Şu hayata bakın yahu, destana bakın efendim, destana bakın. 5 yıl bir üstada hizmet etmiş, 8 yıl bir üstada hizmet etmiş, 10 yıl bir üstada hizmet etmiş. Böyle de ilim aşığı, sahabenin içinde en filozofu oydu. Efendim, böylesine ve gelmiş, Allah Resulü'nün Kuba'ya geldiğini duyduğunda Yahudinin kuyusundan su çekiyormuş efendisi. Efendim, akıl baştan gitmiş. O yaşta adam, Resulullah'la aralarında Resulullah'tan 1-2 yaş büyük olması lazım. Efendim, yeldire yeldire 10 kilometreye koşa koşa o yaşta akşama kadar su çekmiş. Resulullah'ın dizlerinin dibine kendisini atmış. Yani bir nice sonra konuştu diyor Ziya Hoca efendi. Uzun müddet ağzını açmadan Resulullah'ı seyretti. Bir nice sonra ancak ağzını açar. Bir hasret.
Ve Resulullah ondan sonra git benden haber bekle, mükatebe yap efendinle, yani azatlık sözleşmesi, efendim ben sana yardım edeceğim. Resulullah ilk gelen ganimetten yumurta kadar bir külçe altını hiç kimseye, hiç kimseye bir pay yokken direkt Selman'a al bunu kurtuluş akçesi olarak ver. Efendim. Nedir bu Allah aşkına? Kızı Fatıma ellerim değirmen çekmekten kabardı, su topladı babacığım, bana bir yardımcı derken ona hayır diyen baba Selman'a bir yumurta kadar külçe gönderiyor. Efendim. Daha nasıl bir kardeşlik olacak? Daha nasıl olacak? Ağzından kaçtı işte Abdurrahman bin Avf'un bir canı sıkılmış. Neye sıkıldıysa bilmiyorum. Aralarında bir münakaşa geçmiş. Bilal-i Habeşi'ye kara karının oğlu demiş. Efendim. Bilal'in gönlü küt diye gitmiş tabii. Efendim. Bilal çok, Allah Resulüne de çok değerli. Resulullah'ı sabah namazına kaldıran adam bile. Bilal deyip geçmeyin. Efendim. Gönlü küt diye gitmiş Bilal'in ve gözyaşıyla sadece cevap vermiş, söylememiş bir şey. Sabah gelmişler Mescid-i Nebevi'nin eşiğinde biri yatıyor. Bakmışlar Abdurrahman. Abdurrahman ne yapıyorsun burada? Bilal gelip de kara ayaklarıyla şu ak yüzüme basmadıkça benim başım buradan kalkmaz. وَمِنْ آيَاتِهِ خَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافُ أَلْسِنَتِكُمْ وَأَلْوَانِكُمْ. Göklerin ve yerin yaratılışı onun ayetlerindendir. Dillerinizin ve renklerinizin farklılığı da onun ayetlerindendir. Ben şimdi başlasam size bir hikaye anlatsam. Hikaye şu. Desem ki Todor Jivkov Romanya'sından size bir zulüm hikayesi anlatacağım. Hikayenin kahramanı Plovdiv'de yaşıyor. Filibe eski ismiyle. Ben gittim oraya. Plovdiv'de yaşıyor. Oranın bir köyünde. Kahramanımız Fi tarihinde evini güvenlik güçleri basıyor. Romanya jandarması. Güvenlik güçleri duymuş ki Jivkov'un giyilmesini şart koştuğu komünist üniformayı giymeyi reddeden bir orada Türk alim var.
Bu alimi duyduğu için geliyor. Önce üniformanın olup olmadığını soruyor. Yok diyor. Oradaki 60 köyün bir numaralı alimini çırılçıplak soyuyor. Köyün ortasına çıkarıyor. Alimin gözleri önünde iki çocuğunu kurşuna diziyor. Ondan sonra alimin evine geliyorlar dipçikle, kitapları teker teker indirdi. Alim bir kitabı vermek istemiyor. Bu, Roman jandarması çekiyor, o çekiyor. O Kur'an. Roman jandarması alıyor, Kur'an'ın üstüne çıkıyor, tepinmeye başlıyor. Alim jandarmanın ayağına atlıyor. Roman jandarması alimi sırtından süngüleyerek köyün meydanında 3 gün asıyorlar. Şimdi ben bu hikayeyi anlattım size. Siz çok üzüldünüz. İçinizden zalimler dediniz, katiller dediniz, hainler dediniz. Hatta içinizde Lazlar varsa şöyle hafiften efendim kalayı da basmış olabilir yani efendim. Yani nesini nüttüğümün diye efendim vesaire. Fakat ben bu olay Romanya'da olmadı. Bu olay bu topraklarda oldu. Ora Plovdiv değil, şu vilayetti dediğim zaman ne olur? Hık mık efendim. Ya bizim gavurlar iyidir gene de falan. Ya orada dur. Orada dur. Bulandırma. İçini bulandırma. Hakkaniyetini bulandırma. Vicdanını bulandırma. Satma. Bizdeni olmaz o iş. Zalimin bizdeni olmaz. Zulmün bizdeni olmaz. Niye? Elden olunca çok mu kolay geldi satmak? Senden olunca? Hayır. Pazarlık yapma. Dik dur.
Dik dur ve bölünme, yırtılma. Zulüm herkes için zulümdür. Baban da yapsa zulümdür, baban da yapsa zalimdir. Eğer yapacağım bir şey varsa yedi kat göbek, yedi göbek yabancının yapmasıyla yedi göbek yakının yapması arasında fark olmasın. Tavrını aynı koy ki dürüst olduğunu, tutarlı olduğunu anlayayım. İmanından kaynaklandığını anlayayım. Bizim zalim iyidir. Ya işte eşki içki bizim zalim, bizim bağın koru falan. Yok, yok öyle. Onun için bakın öyle bir çifte standart sergiliyoruz ki birçok zaman. Öyle içimizde çifte standartlar var ki. O çifte standart yüzünden Allah yüzümüze bakmıyor. Ve sözümüzün tesiri olmuyor, duamızın tesiri de olmuyor, duamız da tutmuyor. Çünkü dürüst değiliz. Net değiliz. Zulüm tamam. Ve la udvane illa alel zalimin. Benim dünyada hiç düşmanım yok Müslüman olarak. Bir tek düşmanım var, zalimler.